Merhaba Kur'an talebeleri. Kur'an'ı öğrendiği için Allah'ın sevdiği güzel çocuklar, güzel gençler, güzel insanlar. Bugünkü konumuz yedinci konu. Asar, med, kasır konusunu işleyeceğiz. Sayfa on sekiz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Asar, med ve kasır. Asar şöyle bir işaret. Harfin üzerine bir işaret gelir bu şekilde. Önünde med harfi olsun veya olmasın. Yani uzatma harfi, vav, ya elif olsun veya olmasın. O harfin uzatılacağını gösterir. Hangi harfin üzerinde bu işaret varsa o harfi bir elif uzatıyoruz. Bir miktar uzatıyoruz. Mesela Rahmenü gibi. Bakın burada mimin üzerine gelmiş. Rahmenü. Burada elif yok ama bu asar işareti olduğu için uzatıyoruz. Med. Yazım kuralı olarak önünde med harfi bulunmayan, yani vav, ye, elif bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Ee, biraz sonra gelecek. Hangi harfin altında med yazıyorsa o harfi bir miktar uzatacağız. Bir elif miktarı uzatılır. Eğer böyle bir işaret varsa, harfin üzerinde kılıç gibi uzun bir işaret varsa dört elif miktarı uzatılır. Bunu biraz sonra göreceğiz inşallah. Kasır, gaf, sat, ra yazıyor sadece. Kasır. Burada M D, met yazıyor. Burada kasır, gaf, sat, ra, kasır. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Yani bu işaret hangi harfin altında ise o harfi uzatmıyoruz. Hemen geçelim örneklerimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanü. Bakınız mim harfin üzerinde bu asar işareti gelmiş. Uzatma işareti gelmiş diyelim. Mimi bir elif uzatıyoruz. Rahmanü. Rahmanü. Burada hangi harfin üzerine gelmiş? Elif. Elif'i uzatacağız. Emene. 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 Burada mim harfinin üzerine gelmiş. Meliki. Meliki. Yani uzatmak için elif gelmediği halde sadece bu işaret geldiği için hangi harfin üzerinde ise bu işaret o harfi uzatıyoruz. Meliki. Meliki. Burada H harfinin üzerine gelmiş. H'yi uzatalım. Herune. Herune.
Burada vav işareti ra harfini uzatıyor. Herune. Eğer bu işaret harfin altına gelirse onu i diye uzatır. Y gibi. S, E, V, S, E, V harfin altına gelmiş. V, I diye uzatıyorum. Bir daha okuyalım. S, E, V. İki tane uzatma işareti var. Biri asar, biri elif. H, V, H, V, peltek Z. H, V. Burada sin harfinin üzerine gelmiş. Sin'i uzatacağız. Musa, Musa. Mim'i uzatan vav, Ü diye uzatıyor. Sin'i E diye uzatıyor. İnce harf olduğu için. Musa. Tak ve. Kafın cezmi tutalım. Tak ve. Tak ve. Şimdi bu kılıç dediğim dört elif uzatma işareti gelmiş. Bu işaret dört elif uzatıyor. Bakınız. Uzatalım. Med harfini bir elif uzatacağım. Bunu dört elif. Yura üne. Bu med bir elif uzatıyor. Yani bir miktar. Bu dört elif. Bir elif miktar demek bir kalem kaldırıp indirince kadar geçen zaman. Ü, ne gibi. Bir daha okuyalım. Yura une. Ra'yı dört elif. Bu işareti uz- uzatıyor. Ü'de med var altında bir elif uzatıyoruz. Yura une. Yura une. Burada şinin üzerine gelmiş. Şın harfinin üzerine gelmiş. Dört elif uzatıyor. Teşeune. Med de ü uzatıyor burada. Elif değil. Burada hemze var bakınız. Elif var. Kırık hemze var. Küçük hemze var. Onu uzatıyor. Teşeune. Ru, ü. Burada dört el uzatma işareti yok. Met var sadece. Bir elif uzatıyoruz. Ru, ü, seküm. Ru, ü, seküm. Ru, ü, seküm. Evet. Dört elif uzatma işareti cim harfinin üzerinde. Burada da kırık hemzeyi bir elif uzatacağız. C, U, K. C, U, K. C, U, K.
Kıymetli arkadaşlar, burada kırık hemze yok bakınız. Tamam, dalı bu elif uzatacağız. D dedik. Burada vav harfini uzatacağız. D, V, D. Bu med uzat demek. Vav harfini uzat diyor. D, V, D. D, V, D. Demek bu med hangi harfin altına geliyorsa o harfi bir elif, bir miktar uzatıyoruz. D, V, D. Yes, T, Z, U, N. Burada kırık hemze gelmiş. Elif gelmiş. Onu uzatıyoruz. Yes, T, Z, U, N. Yes, T, Z, U, N. Normal okuyalım. Yes, T, Z, U, N. Ve la. Burada lam elif, bu harfin adı lam elif. Sağ tarafı lam, sol tarafı elif. Lamın üstünü var. Elif'in harekesi olmadığı için lamı uzatıyor. Ve la. Ve la. Ye u duhu. Ve la ye u duhu. Ve la ye u duhu. En bi ü ni. Med ü diye çekiyor. Y bu alta gelmiş bu asar işareti i diye uzatıyor. En bi u ni. En bi u ni. Bir daha okuyalım. En bi u ni. Şimdi hangi işaret gelmiş? Gasır. Ne demek? Uzatma demek. Normalde burada bir elif var. Nunu uzat diyor. Ene diyor, uzat diyor. Ama bu gasır geldiği için uzatmıyoruz. Ene. Ene. Yani neyi uzatma diyor. Bu gasır uzatma. Ene. Burada normalde bu harekesi olmayan uzatma elifi gelmiş. Ü diye uzatmamız gerekiyor. Ama gasır yazdığı için altında kafsat ra gasır demek uzatma demek zaten Arapçada. O zaman uzatmadan okuyalım. Ulaike. Ulaike. Bu da hemze elif. İ esre i. Bir daha okuyalım. Ulaike. Duaukum. Uzatmadım. Kasır yazıyor. Bunu dört el uzatıyorum bu işaretten dolayı. Duaukum.
Burada lamı uzatma diyor. Normalde lam elif uzatılır. Ve meleihi. Ve meleihi. Hi uzatıyorum sadece. Uzatma işareti var. İ diye uzat diyor. Y olmadığı halde bakınız harfin altına bu uzatma asar işareti geldiği için, asar işareti geldiği için uzatıyoruz. Bir daha okuyalım. Ve meleihi. Sadece hi uzatıyorum. Ve meleihi. Ve meleihi. El mele'u. Uzatma işareti var ama gasır geldiği için uzatmıyoruz. El mele'u. El mele'u. El mele'u. Hiçbirini uzatmadım. Z harfini dört elif uzatıyorum. Üzerine dört elif uzatma işareti gelmiş. Cezauhum. Cezauhum. Ü'yü uzatmadım. Kasr yazıyorum. Bir de bu defa iki defa iki tane dört elif uzatma işareti gelmiş. He ulai. He ulai. He ulai. Ü'yü uzatmadım. Altının kasır yazıyorum. Yine Ü'yü uzatmayacağım. Altının kasır yazıyor. Elif, bir elif uzatacağım. B'yi dört elif, Nun'u bir elif. Okuyalım. E, B, U, N. E, B, U, N. E, B, U, N. N, bir elif. Ye, ye, eyyühe. Bakınız Y'yi dört elif uzat diyor. Hem bir elif koymuş hem dört elif. Bir elif önemi yok. Dört elif uzat diyor. Ye eyyühe. Ye eyyühe. He bir elif. Bir daha okuyalım. Ye eyyühe. Ye eyyühe. Datı dört elif, lamı bir elif. Zalline. Zalline. Bir daha okuyalım. Zalline. Lamın şeddesi var. Evet, çok farklı bir şey bu. Zalline.
Haccüküm. Cimin şeddesi var. Ha dört elif uzatıyorum. Haccüküm. Cimi bir elif. Vav. Cimi ü'de bir elif uzat diyor. Haccüküm. Haccüküm. He entüm. He entüm. Elif'in üstünü var. Nun'un cezmi var. En. Tüm. He entüm. Karışık soralım. Ulaike cezauhum zalline amene hâzâ teşâûne ru'ûseküm. Evet kıymetli arkadaşlar, sevgili öğrenci arkadaşlarım, sizleri seviyorum. İnşallah başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Atın bir kalp.